Herkese merhaba, günaydın. Bugün sizlerle cilt bakımı yapacağız. Düzenli bir rutin için günde iki kez sabah ve akşam cildinizi yıkamayı unutmayın lütfen. Ben bunu kullanıyorum. Garnier'ın cilt bakımı temizleme jeli. Hemen şöyle bir tık sıkıyorum ve yüzümü yıkıyorum. Evet, cilt bakımının temeli günlük temizleme işini yaptıktan sonra ciltte biriken yağı ve kiri temizlemek için yüzümüzü yıkıyoruz. Ve daha sonra tonikleme aşamasına geçiyoruz. Cildimizi tonikleyeceğiz. Cildin pH dengesini korumak için, dengelemek için cildimizi tonikliyoruz. Ben bu toniği kullanıyorum. Nivea canlandırıcı tonik gayet güzel. Cildimi çok güzel yapıyor. Bunu kullanıyorum. Günde sabah akşam yine bunu da iki kez kullanırsak çok güzel olacak. Tonik cildimizin daha iyi nemlenmesine, cildimizdeki pH dengesini korumaya ve cildimizin diğer ürünleri kullanmak için daha etkili görünmesine yardımcı olur. Cildimizi temizliyoruz, iyice böyle cildimizdeki şeyi hissediyoruz yani tonik kullanırken. Ve nemlendirici kullanımı. Nemlendirici cildin daha genç görünmesini sağlar. Cildi gün boyu nemlendirmek çok önemli. Cildin sağlıklı ve genç görünmesini sağlar. Cildi gün boyu korurken cildin nem dengesini korur ve gün boyu cildimizi nemlendirirken cildimizdeki pullanmaları da önler. Hemen nemlendiricimi sürüyorum.
Ve daha sonra güneş koruyucu kullanabilirsiniz. Cildi zararlı ışınlardan korumak için cildinizi dışarı çıkarken güneş koruyucu mutlaka sürün. Mutlaka sürün. Cildinizin zararlı UV ışınlarından korur. Yaşlanma belirtilerini önler ve cilt kanseri riskini en aza indirir. Güneş koruyucu kremi mutlaka kullanın derim. Ben üzerimde kullanıyorum kışın ve yazın, çok önemli. Ciltteki lekeleri önlemek için mutlaka kullanıyorum güneş kremi. Ve haftalık peeling. Haftalık yapacağınız peeling, düzenli peeling cildinizi ölü derilerden kurtarır. Ve cildinizin daha parlak görünmesine yardımcı olur. Her duştan sonra peeling yapıyorum. Mutlaka bunu da güzellik rutininize ekleyin. Haftada bir peeling yeterli olacaktır cildiniz için. Göz çevresi bakımı. Göz çevresi cildin en hassas ve en ekstrem, en hassas olduğu bölgedir cilt, göz çevresi. Göz çevresini korumak için göz kremi kullanabilirsiniz. Göz çevresi için özel formüle edilmiş bir göz kremi kullanarak gözünüzü yaşlanmalardan koruyabilirsiniz. Bir göz kremi kullanın derim. Ben henüz kullanmıyorum ama kullanabilirim, bilmiyorum. Araştıracağım ben de, ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum. Çünkü şu anda ihtiyacım yok gibi. Mimik kırışıklıklarım falan gayet iyi durumda çünkü. Beslenme ve su tüketimi. Cilt sağlığı için beslenme ve su tüketimi oldukça önemli. Antioksidanlar bakımından kendinize zengin bir diyet uygularsanız genç görünüm için gayet, genç görünüm ve kaliteli yaşam için gayet önemli bir durum. Antioksidanlar açısından zengin bir diyet uygulamanızı tavsiye ederim. Ayrıca yeterli bir miktarda su içmek cildin nem dengesini korumaya da yardımcı olur. Bugünlük size tavsiyelerim bu kadar. Beni takip etmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bu arada yorumlarınızı videonun altına bırakırsanız çok sevinirim. Teşekkür ederim.